Uzun ve anlamlı bir yaşamın gerçek anahtarının daha fazlasını yapmak değil, daha azını yapmak olduğunu hiç düşündünüz mü? Günümüz toplumunda bize sağlıklı kalmak için fiziksel aktivitenin, yoğun programların ve sürekli hareketin gerekli olduğu söyleniyor. Peki ama vücut mola vermek istediğinde ne olur? Bugün farklı bir şey açıklamak istiyorum. 70 yaşından sonra vücudun doğal yavaşlama ihtiyacına saygı duymakla kalmayıp, aynı zamanda her gün yaşama şeklinizi de değiştirebilecek 3 basit uygulama. Bunlar daha önce binlerce kez duyduğunuz sıradan ipuçları değil. Bu yaklaşımlar, iç huzurunuzu geliştirmenize, zaman içinde biriktirdiğiniz duygusal ağırlıktan kurtulmanıza ve günlük küçük jestlerdeki güzelliği yeniden keşfetmenize yardımcı olacaktır. Özellikle üçüncü ipucu, kendinizle ve etrafınızdaki dünyayla olan ilişkinizi tamamen değiştirebilir. Her güne hafifçe başladığınızı, artık ihtiyaç duymadığınız şeyleri bıraktığınızı ve deneyimledikleriniz için derin bir şükranla bitirdiğinizi hayal edin. Nerede olursanız olun ya da neyle karşı karşıya olursanız olun, bu küçük değişikliklerle denge ve huzuru yeniden kazanabilirsiniz. Benimle kalın çünkü birazdan paylaşacaklarım farkındalık ve gerçek neşe dolu yeni bir sayfa açmak için tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece 70'ten sonra yaşamla ilgili sonraki ipuçlarını kaçırmazsınız ve bunları sevdiklerinizle paylaşırsınız. Hazır mısınız? Daha bilinçli ve tatmin edici bir yaşama doğru bu yolculuğa başlayalım. 70 yaşından sonra beden ve zihin hayata farklı bir yaklaşım gerektirir. Geçmişin ritimlerini sürdürmek için çabalamak yerine vücudunuzun sinyallerini dinlemek ve esenlik ve canlılığı beslemenin yeni yollarını keşfetmek önemlidir. Bu yollardan biri de bilinçli zihinsel aktiviteyi geliştirmektir. Fiziksel çaba sarf etmeden genel sağlığı iyileştirebilen ve dinginliği artırabilen bir zihin egzersizi. Toplum bize sağlıklı kalmak için fiziksel olarak hareket etmenin şart olduğunu öğretir. Ancak genellikle ihmal edilen şey içsel harekettir, zihinsel ve ruhsal hareket. Belli bir yaştan sonra beden daha fazla dinlenme talep eder. Ancak zihin, ruh halimizi ve hatta fiziksel sağlığımızı etkileyebilen olağanüstü bir kaynak olmaya devam eder. İşte bu nedenle zihni eğitmek elzem hale gelir. Nasıl başlamalı? Meditasyonu deneyin. Karmaşık tekniklere ihtiyacınız yok. Tek yapmanız gereken evin sessiz bir köşesinde günde 10 dakika geçirmek. Rahatça oturun, gözlerinizi kapatın ve nefesinize konsantre olun. Zorlamayın, sadece gözlemleyin. Zihninizin dikkati dağıldığında nazikçe nefese geri dönün. Bu, kaygıyı azaltan, konsantrasyonu artıran ve düşüncelerinizde netlik bulmanıza yardımcı olan basit ama güçlü bir egzersizdir. Bir başka uygulama da beden taramasıdır. Bedenin her bir parçasına farkındalık getirme zamanıdır. Ayaklarınızdan başlayarak, fiziksel hislere odaklanarak yavaşça başınıza doğru ilerleyin.
Bu egzersiz derinlemesine, gevşemenize ve göz ardı ettiğiniz herhangi bir gerginlik veya ağrıyı tespit etmenize olanak tanır. Bu, vücudunuzu dinlemenin ve ona daha fazla özen göstermenin bir yoludur. Daha dinamik bir aktiviteyi tercih ediyorsanız, ilham verici metinler okumak veya düşüncelerinizin günlüğünü yazmak günlük bir ritüel haline gelebilir. Yakın zamanda yaşadığınız bir deneyimin anlamı üzerine düşünmek bile, belki bir fincan çay eşliğinde gününüzü zenginleştirebilir. Unutmayın, kendinizi canlı hissetmek için koşmanız ya da fiziksel sınırlarınızı zorlamanız gerekmez. Zihin, niyetle eğitilirse, esenlik ve uzun ömür için harikalar yaratabilir. Daha fazlasını yapmak için değil, daha fazlasını hissetmek için kendinize zaman ayırın. Bilinçli zihinsel faaliyet zihni güçlendirir ve iç dengeyi beslerken, 70 yaşından sonra daha iyi yaşamanın bir diğer önemli yönü de bırakma sanatını öğrenmektir. Yaşlandıkça anılar, pişmanlıklar ve gerçekleşmemiş beklentiler biriktiririz ve bunlar çoğu zaman farkına varmadan duygusal esenliğimizi etkiler. Bu yükten kurtulmak unutmak anlamına gelmez, kabullenerek olmuş olanı kucaklamak ve hala mümkün olana yer açmak anlamına gelir. Pratik bir alıştırmayla başlayın. Bir kağıt parçası alın ve şu anda size yük olduğunu düşündüğünüz her şeyi yazın. Bu geçmişten gelen bir pişmanlık, gergin bir ilişki, değiştirmek istediğiniz bir alışkanlık, hatta nostaljiden dolayı tutunduğunuz ama artık kullanmadığınız maddi nesneler bile olabilir. Listeyi tamamladıktan sonra sakince tekrar okuyun ve kendinize şu soruyu sorun. Buna şu anda gerçekten ihtiyacım var mı? Cevabınız hayırsa sembolik bir hareket yapın, kağıdı yırtın ya da güvenli bir yere atmak için yakın. Bu küçük hareket, artık ihtiyaç duymadığınız şeyleri geride bırakma kararını temsil eder ve yeni deneyimler için alan yaratır. Küçük günlük jestler bile özgürleşme araçları haline gelebilir. Örneğin, sabahları yüzünüzü yıkarken suyu sadece cildinizi temizlemek için bir araç olarak değil, aynı zamanda zihninizi arındırmak için bir unsur olarak düşünün. Endişelerin ve olumsuz düşüncelerin suyla birlikte kayıp gittiğini ve sizi tazelik ve hafiflik hissiyle baş başa bıraktığını hayal edin. Bu basit ritüel, günün başlangıcını bir yenilenme ve dinginlik anına dönüştürebilir. Bir başka örnek de yürüyüştür. Uzun yürüyüşler gerekli değildir. Bir oda boyunca yürümek bile bir farkındalık egzersizine dönüşebilir. Her adımda duygusal bir ağırlığı geride bıraktığınızı hayal edin, sanki ayaklarınızın yerle teması olumsuzlukları toprağa boşaltıyormuş gibi. Bu, şimdiki zamanla yeniden bağlantı kurmanın ve yaşam tarafından desteklendiğinizi hissetmenin bir yoludur. Budizm bize duyguları veya pişmanlıkları geride tutmanın dinginliğimizi sınırlayan bloklar yarattığını öğretir. Hayatı akışına bırakmayı öğrendiğimizde, hafifçe yaşamamızı ve değişimi hoş karşılamamızı sağlayan içsel bir özgürlük keşfederiz.
Bırakmak bir boşluk değil, yeni ve anlamlı bir şey için alan yaratma fırsatıdır. Daha dingin ve bilinçli bir yaşama doğru atılacak ilk büyük adım yavaşlamayı öğrenmektir. Peki, hayatın bize söylediklerini dinlemek için yeterince uzun süre durduğumuzda ne olur? İşte ilk ipucu, yavaşlamak yaşamaktan vazgeçmek değil. Bunu nasıl yapacağımızı bilinçli olarak seçmek anlamına gelir. Bu, her sıradan anı olağanüstü bir deneyime dönüştürebilecek bir bakış açısı değişikliğidir. Her günlük faaliyeti bir şükran ritüeline dönüştürmek güçlü bir fikirdir. Yemek hazırlamak, bulaşıkları yıkamak ve hatta yatağı yapmak gibi otomatik olarak gerçekleştirdiğimiz eylemleri düşünürüz. Bunları genellikle görev olarak görürüz ama ya yaklaşımımızı değiştirseydik? Örneğin, yemek pişirirken renkleri gözlemlemek, kokuları koklamak ve her bir malzemeyi takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Bu yemeği masanıza getirmek için çalışanlara zihinsel olarak teşekkür edin ve sanki kutsal bir şey hazırlıyormuşsunuz gibi bu eyleme sevgi dolu bir dikkat gösterin. Bulaşıkları yıkamak bile düşünmek için bir fırsat olabilir. Bir an durun ve akan suyu gözlemleyin. Sadece pratik işlevi için değil, aynı zamanda yenilenmenin ve doğayla bağlantının bir sembolü olarak ne kadar değerli olduğunu düşünün. Minnettarlıkla yapılan her hareket, kendiniz ve etrafınızdaki dünya arasındaki bağı güçlendirebilir. Bir başka uygulama da şükran günlüğü tutmaktır. Her gece minnettar olduğunuz üç şeyi yazın. Bunların büyük olaylar olması gerekmez. Bir gülümseme, bir güneş ışığı veya bir battaniyenin rahatlığı yeterli olabilir. Bu basit egzersiz hayata bakış açınızı değiştirir, size her gün başınıza gelen iyi şeyleri fark etmeyi ve kutlamayı öğretir. Yavaşlamaya ve günlük hareketleri şükran anlarına dönüştürmeye başladığınızda derin bir şeyler değişmeye başlar. Ancak tüm değişiklikler kolay değildir. Bu nedenle bu yeni farkındalığı benimsediğinizde ortaya çıkan duygulara kendinizi hazırlamanız çok önemlidir. Bırakmak sadece nesnelerden veya pişmanlıklardan kurtulmak değil, aynı zamanda bu süreçlerle ilişkili duygularla da başa çıkmak anlamına gelir. Birçok yaşlı insan, geçmişlerini düşünmeye başladıklarında melankoli, pişmanlık ve hatta rahatlama duygularının bir karışımını yaşayabilir. Bu duygular doğaldır ve yolculuğun bir parçasıdır. Önemli olan bu duyguları yargılamak değil, onları hikayenizin bir parçası olarak kabul etmektir. Etkili bir strateji geçmişle diyalog kurmaktır. Genç halinizle nezaket ve anlayışla konuştuğunuzu hayal edin. Gereksiz pişmanlıklar duymadan hatalarınızı kabul edin ve başarılarınızı kutlayın. Size yardımcı olabilecek bir başka uygulama da hayatınızdaki bölümleri kapatmak için küçük sembolik ritüeller yaratmaktır. Örneğin, acı verici bir anıyla bağlantılı bir nesneniz varsa, hayatınızda oynadığı rol için ona teşekkür etmek için zaman ayırın ve sonra gitmesine izin verin. Kulağa basit gelebilir. Ancak bu küçük jestler şaşırtıcı bir duygusal etkiye sahiptir.
ve daha hafif bir duygusal alan yaratmanıza yardımcı olur. İlişkiler de bu yaşta özel bir anlam kazanır. Sevdiklerinizle bağlantı kurmak için kendinize zaman tanıyın. Basit bir telefon görüşmesi, el yazısıyla yazılmış bir mektup veya derin bir sohbet, gerçekten önemli olan bağları güçlendirebilir. Size neşe veren ilişkileri kabul edin ve size ağırlık verenlerden uzaklaşın. Duyguları kucaklamak ve onlarla akıllıca başa çıkmak, bugünü daha huzurlu bir şekilde yaşamak için çok önemli bir adımdır. Bu, kendinize her gün verebileceğiniz bir hediyedir. Bırakma ve daha anlamlı ilişkiler geliştirme sürecinden geçerken yeni bir zorluğun ortaya çıktığını görebilirsiniz. İleriye bakmak ile şimdiki anı yaşamak arasında bir denge bulma ihtiyacı. Bu denge, dinginliği ve yaşamda bir amaç duygusunu korumak için çok önemlidir. İşte bu noktada genellikle göz ardı edilen bir unsur devreye girer. Küçük tutkuların ve günlük rutinlerin değeri. 70 yaşından sonra pek çok insan hayatının en önemli bölümlerini çoktan yaşadığını düşünür, ancak bu bir hatadır. Her gün unutulmuş ilgi alanlarını yeniden keşfetme ya da yenilerini geliştirme fırsatı sunar. Önemli olan sadece zihni değil, ruhu da besleyen aktiviteler seçmektir. Bu, bahçe işleri, resim yapmak, okumak gibi bir hobi olabileceği gibi bitkilerle ilgilenmek ya da müzik dinlemek gibi basit bir şey de olabilir. Bu faaliyetler ne kadar küçük olursa olsun günü anlam ve neşeyle doldurma gücüne sahiptir. Bir diğer önemli husus da istikrar ve rahatlık yaratan günlük ritüellerin oluşturulmasıdır. Örneğin kısa da olsa bir sabah yürüyüşü, doğa ile bağlantı kurma zamanı, temiz hava soluma ve düşünme fırsatı haline gelebilir. Çay veya kahve yapmak bile bir ritüel olabilir. Kokuya, elinizdeki fincanın sıcaklığına ve tarttığınız aromalara odaklanın. Niyetle yaşanan bu anlar gündelik olanı özel bir şeye dönüştürür. Son olarak kendinizle geçirdiğiniz zamana değer verin. Yalnızlık doğru ruhla karşılanırsa, meditasyon yapmak, yazmak veya dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan sadece rahatlamak için bir fırsat haline gelebilir. Kendinize ayırdığınız zamanın kalitesi mutluluğunuzu derinden etkileyebilir. Günlük tutkuları ve ritüelleri benimsemek, niyetle yaşamanıza, en sıradan günlerde bile güzellik ve huzur bulmanıza olanak tanır. Daha bilinçli ve huzurlu bir yaşama giden yolda bir başka önemli unsur daha ortaya çıkar: başkalarıyla bağlantı kurmak. 70 yaşından sonra ilişkiler daha derin ve anlamlı bir boyut kazanır. Ancak aynı zamanda bir zorluk kaynağı da olabilirler. Arkadaşlıklar, aile ilişkileri ve hatta topluluk ilişkileri yanlış anlamalar, mesafe veya kişisel dinamiklerdeki değişiklikler nedeniyle zorlanabilir.
Daha tatmin edici ilişkiler kurmak için aktif olarak dinleme becerisini geliştirmek çok önemlidir. Konuşmalarda genellikle ne söyleyeceğimize veya nasıl yanıt vereceğimize odaklanırız, ancak gerçek dinleme başkalarıyla ilişki kurma biçimimizi dönüştürebilir. Sevdiğiniz birini dinlerken çözümleme veya yargılama ihtiyacını bir kenara bırakın ve bunun yerine diğer kişinin ifade ettiği duygulara odaklanın. Bu daha derin ve samimi bir bağ yaratır. Bir başka değerli araç da ilişkisel minnettarlıktır. Hayatınızdaki insanları tanımak ve takdir etmek için zaman ayırın. Bu basit bir teşekkür, el yazısıyla yazılmış bir not veya sevginizi gösteren şefkatli bir jest olabilir. Bu küçük davranışlar bağları güçlendirebilir ve ilişkilere yeni bir canlılık getirebilir. Ancak geri adım atmanız gereken durumlar da vardır. Eğer bir ilişki sizde sürekli stres veya olumsuzluk yaratıyorsa, sağlıklı sınırlar koymanın zamanı gelmiş olabilir. Bu, kapıları kapatmak değil, duygusal refahınızı korumak anlamına gelir. Unutmayın, kendinizle ilgilenmek bencillik değil, kendinize ve çevrenizdekilere karşı bir sevgi eylemidir. Son olarak, topluluğun gücünü hafife almayın. Yerel gruplara, gönüllü faaliyetlere ve hatta sanal toplantılara katılmak size bir aidiyet ve amaç duygusu verebilir. Başkalarıyla anları paylaşmak hayatları zenginleştirir, yeni bakış açıları ve yenilenmiş bir bağlantı duygusu getirir. Daha derin ve daha özgün ilişkiler geliştirdikçe yeni bir farkındalık ortaya çıkabilir. Hayat sürekli değişir ve bu gerçeği kabul etmek en büyük zorluklardan biri olduğu kadar en özgürleştirici derslerden de biridir. Burada anlatı gerilimi yoğunlaşır. Kaçınılmaz değişimle bunalmış hissetmeden nasıl başa çıkılır? Cevap, duygusal ve zihinsel esnekliği benimsemekte yatıyor. Bu yaşlarda birçok insan kimlik duygularını sarsabilecek kayıplarla sevdiklerini, fiziksel yeteneklerini ve hatta sosyal rollerini yüzleşir. Ancak bu kriz anları aynı zamanda önemli içsel gelişim fırsatlarını da temsil eder. Dayanıklılık acıyı görmezden gelmek değil, onunla zarafet ve güçle başa çıkmayı öğrenmek anlamına gelir. Bir Budist ilkesi olan ve kişiyi nesnelere, insanlara veya durumlara çok sıkı bağlanmamaya teşvik eden nazikçe ayrılma alıştırması yapmak faydalı bir egzersizdir. Bu, sevgi veya bağlardan vazgeçmek değil, her deneyimin bir başlangıcı ve sonu olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Bu kavramı hayatınızda nelerin önemli olduğunu düşünerek ve pişmanlığa kapılmadan sahip olduklarınız için şükrederek uygulamaya koyabilirsiniz. Bir başka yaklaşım da gelecekle ilgili merakınızı korumaktır. Yaşlılıkta bile keşfedilecek yeni deneyimler, ulaşılacak hedefler ve yaşanacak sevinç anları vardır. Sınırlara bakış açınızı değiştirin. Engeller olarak değil, Var olmanın ve yaşamanın farklı yollarını keşfetmek için fırsatlar olarak. Son olarak, değişimi kabul etmenin bunu tek başına yapmak anlamına gelmediğini unutmayın. Düşüncelerinizi ve duygularınızı güvendiğiniz bir kişiyle, bir arkadaş, aile üyesi veya hatta bir terapist paylaşmak yükünüzü hafifletebilir ve yeni perspektifler bulmanıza yardımcı olabilir. Değişim, esneklik ve açıklıkla yaklaşıldığında daha derin özgürlük ve dinginliğe giden bir yol haline gelir. Değişim, hayatınızın ayrılmaz bir parçası haline geldikçe, yaşadıklarınızın anlamı ve şimdiki zamanın önemi hakkında daha derin soruların ortaya çıkması doğaldır. Yolculuğun bu noktasında kilit unsur bilinçli düşünmedir. Geçmiş, şimdiki ve gelecek deneyimleri tek bir anlam akışı içinde birleştirmenin bir yolu. Bu süreç yalnızca içsel yaşamınızı zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz bir kişisel miras duygusu oluşturmanıza da yardımcı olur. Etkili bir egzersiz yansıtıcı yazı yazmaktır. Hayatınız boyunca öğrendiğiniz dersleri, sizi tanımlayan anları ve üzerinizde etkisi olan insanları yazmak için zaman ayırın. Sayfalarca yazmanıza gerek yok. Günde birkaç satır bile bir bilgelik hazinesine dönüşebilir. Bu sadece duygularınızı işlemenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda çocuklarınız, torunlarınız veya sevdikleriniz için değerli bir hediye haline gelebilir. Bilinçli düşünmenin bir diğer önemli yönü de geriye dönük minnettarlık kavramıdır. Üstesinden geldiğiniz zor zamanları ve bunlardan çıkardığınız dersleri düşünün. En acı verici zorlukların bile genellikle bir anlamı vardır ve bunun farkına varmak yolunuzu yeni gözlerle görmenizi sağlar. Bu uygulama geçmişten bir kapanış ve huzur duygusu getirebilir. Son olarak, bilgeliğinizi nasıl somut bir mirasa dönüştürebileceğinizi düşünün. Bu, resim yapmak ya da albüm çıkarmak gibi yaratıcı bir proje olabilir. Hatta gençlerle vakit geçirmek, hikayeler paylaşmak ve tavsiyelerde bulunmak da olabilir. Ne kadar küçük olursa olsun her jest, etrafınızdakilerin kalplerinde kalıcı bir iz bırakmanıza yardımcı olur. Bilinçli derin düşünme sadece içsel bir yolculuk değildir. Geçmişi geleceğe bağlayan, şimdiki zamanın her anını daha zengin ve anlamlı kılan bir köprüdür. Bilinçli tefekkürünüzü derinleştirdikçe, çatışma kritik bir dönüm noktasına ulaşır. Öğrendiğiniz ve deneyimlediğiniz her şeyi anlam ve huzur dolu bir günlük hayata nasıl entegre edersiniz? İşte burada kriz ve yeniden doğuş anı kendini gösterir. Hayatın bu aşamasında pek çok kişi artık pasif yaşamanın yeterli olmadığını keşfeder. Artık niyet ve amaçla yaşamanın zamanı gelmiştir. Bu geçişle başa çıkmak için güçlü bir fikir, başarının sizin için ne anlama geldiğini yeniden tanımlamaktır. Bu artık maddi hedefler ya da dışarıdan takdir edilmek değil.
Yapmayı sevdiğiniz şeyler, sevdiğiniz insanlar ve kendinize ayırdığınız zaman arasında bir denge bulmakla ilgilidir. Bu yeniden tanımlama, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanıza yardımcı olarak sizi gereksiz baskılardan kurtarır. Bir başka zorluk da vücudunuzun sınırlamalarını kabul etmek ve bunları yeni bir güç biçimi olan içsel gücünüzü geliştirmek için fırsata dönüştürmektir. Örneğin, vücudunuz uzun yürüyüşler yapmanıza izin vermiyorsa, kendinizi kısa ama bilinçli yürüyüşlere adayabilir, her nefesin ve her adımın tadını çıkarabilirsiniz. Artık fiziksel bir hobi edinemiyorsanız, yaratıcı veya entelektüel bir ilgi alanı keşfetmeyi düşünün. Bu noktada sizin için ne şekilde olursa olsun, maneviyat duygusuyla yeniden bağlantı kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bunun bir dinle ilgili olması gerekmez. Doğanın güzelliğini düşünmek, meditasyonda teselli bulmak veya günlük yaşamın sadeliğinde bir merak duygusunu yeniden keşfetmek olabilir. Bu, uyguladığınız her şeyin şükran, farkındalık, otantik bağlantı, gelecek için sağlam bir temel oluşturmak üzere bir araya geldiği andır. Bu, sizi günlerinizi niyetle yaşamaya, gelecek olanı açık bir zihin ve hafif bir kalple karşılamaya hazırlayan bir bütünleşme sürecidir. Yolculuğun bu noktasına ulaştıktan sonra, kendinizle son yüzleşmenin zamanı gelmiştir. Şimdi verdiğiniz kararlar hayatınızın geri kalanını nasıl yaşayacağınızı belirleyecektir. Bu, yavaşlamanın zaman kaybetmek değil, varoluşunuzda kalite kazanmak anlamına geldiğini fark ettiğiniz bir netlik aşamasıdır. Bu, bilinçli seçimler ve gerçekten önemli olan şeylere evet ve artık size hizmet etmeyen her şeye hayır deme cesareti gerektirir. İlk adım öncelikleri belirlemektir. Size gerçekten neyin neşe verdiğini ve diğer yandan neyin sizi tükettiğini düşünün. Bir zamanlar vazgeçilmez görünen bazı alışkanlıkların veya taahhütlerin artık size ait olmadığını fark edebilirsiniz. Bunları bırakmak bir kayıp değil, bir özgürleşme. Hayatınızı zenginleştiren şeylere yer açmanın bir yoludur. Aynı zamanda sizi besleyen şeyleri kasıtlı olarak geliştirmek için zaman ayırın. Bu, sevdiğiniz insanlarla daha fazla zaman geçirmek, kendinizi tutkulu olduğunuz bir projeye adamak ya da sadece kendinizle bağlantı kurmak için sessizlik anları bulmak olabilir. Yaptığınız her seçim en derin değerlerinizle uyum içinde niyetle yaşama arzunuzu yansıtmalıdır. Bu aynı zamanda dayanıklılığınızın farkına varma zamanıdır. Geriye dönüp bakın ve ne kadar yol kat ettiğinizi, üstesinden geldiğiniz zorlukları ve aldığınız dersleri fark edin. Bu farkındalık size gelecekle güven ve huzurla yüzleşmeniz için güç verir. Son olarak küçük kutlamaların gücünü göz önünde bulundurun.
Her gün hayatınızdaki güzel bir şeyi fark etmek, büyük ya da küçük bir başarıyı kutlamak ya da sadece bir anlık huzur için şükretmek için bir fırsat olabilir. Bu jestler, doluluk ve minnettarlıkla yaşamanıza yardımcı olur. Bu noktada gerilim duygusal zirvesine ulaşır. En büyük zorlukla karşı karşıyasınız, her günü nasıl anlamlı kılacağınız, şimdiki zamanı nasıl bir şükran ve güzellik eserine dönüştüreceğiniz. Bu uygulamakta olduğunuz her şeyin derinlemesine düşünme, otantik bağlantı ve kasıtlı olarak yavaşlama, derin bir dönüşüm yaratmak için bir araya geldiği andır. Bu zorluğun üstesinden gelmenin anahtarı, şimdiki anı tam bir farkındalıkla yaşamaktır. Her gün kendinize durup çevrenizi gözlemlemek için bir an verin. Gökyüzü, ağaçlar, sevdiğiniz birinin gülümsemesi ve hatta rüzgarın teninizde bıraktığı his. Çoğu zaman göz ardı edilen bu anlar hayatın gerçek hazineleridir. Onları kutlamayı ve oldukları gibi takdir etmeyi öğrenin. Tekrarlanmayacak eşsiz hediyeler. Bir başka güçlü araç da eylemlerinizde niyet geliştirmektir. Ne yaparsanız yapın, ister kitap okuyun, ister yemek pişirin ya da sadece güneşin altında oturun. Bunu ruhunuzu beslemek amacıyla yapın. Bu, her anın mükemmel olması gerektiği anlamına gelmez. Ancak her anı tam anlamıyla, varlığınızla ve kendinize duyduğunuz sevgiyle yaşamayı seçmeniz anlamına gelir. Son olarak, minnettarlığı gününüzün ortak konusu olarak benimseyin. Her akşam yaşadıklarınız üzerine düşünün, dersler, sevinçler ve hatta zorluklar için şükredin. Bu kapanış eylemi günü huzurla bitirmenize ve bir sonraki güne hafif bir zihinle açılmanıza yardımcı olur. Bu yolculuğun doruk noktası, niyet ve şükranla yaşamanın sadece bir seçim değil, kendinize ve etrafınızdakilere verdiğiniz bir hediye olduğunun farkına varmaktır. Her şeyin hizaya girdiği, huzur ve anlam dolu bir geleceğe zemin hazırlayan noktadır. Ve işte bu yolculuğun doruk noktasındayız. Yavaşladınız, gereksiz olanları bıraktınız, şükran duygusunu geliştirdiniz ve şimdi en güçlü farkındalıkla karşı karşıyasınız. 70'inden sonra tam anlamıyla yaşamanın gerçek anahtarı eklemek değil, çıkarmaktır. Bu daha fazlasını yapmakla değil, daha fazlası olmakla ilgilidir. Öğrendiğiniz tüm uygulamaların iç içe geçerek derin ve kalıcı bir dönüşüm yarattığı yer burasıdır. Mükemmel bir gün hayal edin. Sabah acele etmeden uyanıyorsunuz. Güneş pencerelerden süzülüyor ve yaptığınız ilk hareket derin, bilinçli bir nefes. Başlamak için aceleniz yok. Çünkü her an zaten anlam dolu. Bir fincan çay veya kahvenin tadını çıkarmak, fincanın sıcaklığını ellerinizde hissetmek, anın ayrıntılarını gözlemlemek gibi basit bir ritüel için zaman ayırırsınız. Gün boyunca aktivitelerinizi dikkatle seçersiniz. Belki bir saatinizi sevdiğiniz bir kitabı okuyarak geçirirsiniz.
Ya da kuşların ötüşünü veya yaprakların hışırtısını dinleyerek kısa bir yürüyüşe çıkarsınız. Her hareket niyetle yaşanır. Her düşünce şükranla yönlendirilir. Akşam olduğunda kendinizi yorgun değil, zenginleşmiş hissedersiniz. Yaşadıklarınız üzerine düşünür, küçük sevinçler için şükreder ve kendinizi hafif, geçmişin yüklerinden arınmış ve gelecek olana açık hissedersiniz. İşte bu hafiflik size gerçekten yaşadığınızı hissettirir. Zirve noktası olağanüstü bir olay değil, olağanüstü bir ifşadır. Her günü sadelik, niyet ve yaşam sevgisinden oluşan bir sanat eseri olarak yaşama gücüne sahipsiniz. Bu sizin kendinize armağanınız, her anın doluluğunu kucaklama yolunuzdur. Bu yolculuk sona ererken geriye basit ama derin bir gerçek kalıyor. 70'inden sonraki yaşam, kaybettiklerinizden dolayı değil, farkındalık, huzur ve şükranla kazanabileceklerinizden dolayı olağanüstü bir evredir. Bu, çılgınca hedefler peşinde koşmanın ya da gününüzün değerini yaptıklarınızla ölçmenin zamanı değildir. Varlığınızı, yolculuğunuzu ve öğrendiğiniz dersleri kutlama zamanıdır. Keşfettiğimiz her uygulama, yavaşlamak, akışına bırakmak, gündelik olanı bir ritüele dönüştürmek ve şükran duygusunu geliştirmek, zamanınızı yaşama biçiminizde devrim yaratma gücüne sahiptir. Büyük değişikliklere veya dramatik jestlere ihtiyacınız yok. Gerçek dönüşüm, niyet ve sevgiyle yaşanan küçük anlardan gelir. Geleceği hayal edin. Her sabah yapılacak acil bir şey olmadığını, yalnızca yaşama armağanı olduğunu bilerek uyandığınız günler, sizi besleyen şeyleri bilinçli olarak seçtiğiniz, size ağırlık veren şeyleri bıraktığınız günler, huzurun istisna değil, kural olduğu günler. Bu yolculuk size yavaşlamanın bir sınırlama değil, gerçekten neyin önemli olduğunu daha net görebilmeniz için bir fırsat olduğunu gösterdi. Attığınız her adım sizi hafiflik, denge ve gerçek neşe dolu bir yaşama daha da yaklaştırdı. Şimdi bu yolda devam etme sırası sizde. Paylaşılan fikirlerden birini bile uygulamaya çalışın. Günde birkaç dakika meditasyon yapın. Minnettar olduğunuz 3 şeyi yazın ya da etrafınızdaki dünyayı gözlemlemek için kendinize bir an sessizlik verin. Her gün tekrarlanan bu küçük adımlar anlamlı bir yaşam inşa edecektir. Şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum. Bu yeni bakış açısını benimsemek için yapacağınız ilk hareket nedir? Yorumlara yazın, düşüncelerinizi paylaşmak başkalarına da ilham verebilir. Hayatınızı iyileştirebilecek daha fazla hikaye ve uygulama keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sevdiğiniz biriyle paylaşın çünkü niyetle yaşamanın güzelliği paylaşmaya değer bir hediyedir. Bizimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, her gün daha fazlasını yapmak için değil, daha iyi yaşamak için bir fırsattır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.